Ulvi zar tutma, aklının gediğine koyarım pulu.
Abicim nerede zar ya? Ben ne takım tutarım ne yazar?
Lan devinimsiz. Öyle bir zar tutuyorsun ki diğeri tahtaya düşmüyor.
Ha.
Bırak lan oynamayalım. Zaten asabım firarda. Şüküfe evlilik tekliflerime boş boş bakıyor abicim ya.
Bilmediklerini boş bırakıyor işte kız.
Lan pasaportsuz Bilal, muhabbetin içine girip çıkma, sınırlarını bil bak. Yoksa seni bilmediğin yerlere sürerim ha.
Şüküfe ne yapsın lan senin gibi alt katmanı? He? Bütün birikimin bıyığının altındaki nokta.
Senin altına imzamı atar, son noktanı koyarım lan sahipsiz Bilal. Laflarını meclisin dışına çıkar. Yoksa güvenlik güçlerimle göz altlarına sürme çekerim lan.
Bükülmez akşamın ufkunda kaybolmuşsun oğlum sen ezik. Ah! Bir aduketlik canın kalmış.
Hadi Bilal, topla müfitini çık dışarı. Oturan adama sataşıyorsun her daim.
Çıkarız Devir abi. Sen dışarı bir servis aç.
Bu yarı at, yarı koyu Bilal doğru söylüyor abicim. Benim bütün birikimim seksen beş lira. Kapalı alanda sigara içsem evime haciz gelir lan.
Abicim bak gel boş ver tamam mı? Bütün birikimini kapalı alanda ıslatalım ya. Meseleye de gerek yok. Ha? Acılı aşklarımız var abicim.
Yürü ulan katıksız, tamam ulan. Şükufe'nin bana vasıfsız baktığı bir dünyada nokta kadar yerim bile kuru kalmayacak. Islatacağız ulan.
Ulan Müfik. Son zamanlarda bu ezine parkasında kalıyorum. Yürü sıralama turlarına girelim. Bakalım ne yapıyor bu düşük bütçeyi.